Ketebe'ye hoş geldiniz. Bugün Ketebe'de özel önemli bir kitap konuşacağız, bir eser konuşacağız. Konuğum İstanbul Medeniyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden Doçent Doktor Mustafa Yavuz Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim şu elimde gördüğünüz eseri konuşacağız. Niye önemli dedim? Başlığı söyleyince sanıyorum anlaşılacak. Tabiattan Tıbba üst başlığıyla Osmanlı'da Canlı Bilimleri. Elinize sağlık hocam. Kıymetli hocam, sizin kişisel hikayenizi, yaptığınız çalışmaları, bu esere kadar nelerle ilgilendiğinizi sizden öğrenebilir miyiz?
Aslında 2001 yılında Marmara Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Yüksek lisans doktoramı yine biyoloji bölümünde veya biyoloji üzerine yürütürken orada çalıştığım liken diyeyim bir çeşit organizma, onların tarihine de bakma gereği hissettim. Böylece çalışmalarım beni yavaş yavaş o dönemde bir tıp tarihi ama sonradan adına bilim tarihi dediğimiz bir alana da sevk etmiş oldu. Yaklaşık işte 20-25 yıl sonunda da hem bir bilimle hem de onun tarihiyle uğraşmaya çalışıyorum. Biyoloji ve biyolojinin tarihi.
Biyologsunuz ama yani bu işin tarihiyle ve felsefesiyle de ilgileniyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl oldu hocam buraya doğru bir yöneliş?
Bu lisans yıllarının 3. ya da 4. sınıfında aldığım bir derste sonradan da tez danışmanım olan Gülşah Hocam'la bize anlattığı bir konuda biz genelde dersleri alırken o derslerde bazı bitkilerin tarihteki önemine de değinilirdi. Osmanlı dönemi olsun veya Cumhuriyet tarihi olsun. İslam medeniyetinde likenlerin nasıl kullanıldığı ile ilgili kısacık bilgiler geçiyordu. Ben de bunların peşine düşmüştüm. Mezun olduğum yılda bunlara başladım. Hatta kendi yüksek lisans tezimi bitirmeden önce bu konudaki çalışmalarımı hazırlamıştım. Uzun yıllar sonunda da hem bu organizmaların tarihi, işte tıpta ilaç olarak kullanılan bitkilerin tarihi bir süre sonra beni biyoloji tarihine ister istemez itmiş oldu. Son 4-5 yıldır da biyoloji felsefesine merak saldım diyelim. Canlılık konusuna özellikle ya da canlı cansız ayrımına, işte bunun felsefesine ve tarihine bakmaya çalışıyorum. Kendi şeyim, motivasyonum diyebileceğim şey bu özellikle.
Şimdi hemen şöyle eserin kapağından, hatta adından başlayalım istiyorum. Canlı bilimleri diyorsunuz hocam. Osmanlı'da canlı bilimleri. Bu canlı bilimleri derken neyi kastediyorsunuz? Gayemiz nedir?
Evet, aslında biyoloji terimi özellikle 18. yüzyılda kullanılmaya başlamış olan, şimdiki anlamıyla kullanılmaya başlamış olan bir terim. Canlıları, tüm canlıları inceleyen bir bilim olduğunu söyleriz biyolojinin tanımını yaptığımızda. Bununla ilgili özellikle İngilizce kaynaklarda life sciences terimi geçer. Yani yaşam bilimleri diye Türkçe'ye çevrilebilir ama Türkçe'de bizim kullandığımız Farsçadan alınma bir can kelimesi var ve Türkçe'de bu canlılık olarak da kavramlaştırılabiliyor. Fakat biz biyoloji biliminin içerisinde tabii ki bir tabiat bilimi ve tırnak içinde daha pozitivist baktığımız için canlılığın deneysel olarak araştırılması gibi bir şey burada söz konusu değil. O yüzden bunu bir kavram olarak felsefenin, bilim tarihinin veya sosyal beşeri bilimlerin altında incelemek daha mantıklı olacak. Ben de bunun üzerine düşündüğümde aslında bizim biyolojide ve alt dallarında ekoloji gibi bilimlerde çoğunlukla canlı odaklı çalıştığımızı fark ettim. Yani orada canlı varsa biz biyoloji biliminin sınırları içerisinde bir bilgi üretebiliyoruz. Ve buradan hareketle de adına canlı bilimleri, tarihi ve felsefesi diyebileceğimiz bir kavramsallaştırmaya yöneldim. Böylelikle sadece biyoloji değil, hem biyolojinin tüm alt dalları ve yine biyolojiyle ilgili canlıya odaklanan tüm bilimleri buraya dahil edebiliyoruz. Yani eczacılık da olabiliyor bu tarihte, tıp da olabiliyor, beslenme diyetetik olabilir gibi tüm sair bilimleri veya disiplinleri canlı bilimlerin altında, kuşatıcı bir kavram altında ele almamız mümkün. Henüz bunun İngilizcesi zannediyorum yok. Yani living beings gibi falan çevirmek belki mümkün olur canlıları.
Ama hali hazırda bunu karşılayan bir terim yok anladığım kadarıyla.
Türkçe'de var sadece.
Türkçe'de var. Evet.
Yani Türkçe düşündüğümüz için, Türkçe'de bu şekilde bir kavramsallaştırmaya gittiğimiz için canlılık ya da işte canlı bilimleri dediğimiz için bunun İngilizcesi henüz bu şekilde çalışılmıyor. Life Sciences altında yaşam bilimleri şeklinde bir kavramsallaştırma var orada ama yani detayda felsefi olarak baktığımızda biz esasında yaşamı çalışmıyoruz. Biz canlıları çalışmış ya da canlılar üzerinde çalışmış oluyoruz. Çünkü herkesin yaşamı son derece öznel, kişiye özel, bireysel ve biricik.
Hı hı.
Bunu özellikle biyoloji felsefesinde fark ediyoruz.
Kaç yıl önce başladınız hocam bu esere çalışmaya?
Bu kitaba mı yoksa bu konuları çalışmaya mı?
Bu kitaba.
Kitap özellikle OSARK'ta, Osmanlı Araştırmaları Kongresi'nde sunulan bildirilerin iki oturumdan, yanlış hatırlamıyorsam oradaki iki oturumdan derlenen bir kitap oldu.
Kaç yıl
2022'nin Eylül'ünde yapıldı.
2 yıl diyebiliriz.
2 yıl oldu.
Peki, o zaman 2 yıl önce bir serüven başladı. Şu an elimizde tuttuğumuz kitap bir niyetle başladı.
Başladı, evet. Evet. Doğru.
İsterseniz bu hikayeyi dinleyelim sizden. Bir de tabii farklı kurumlarda görev yapan akademisyenler de var kitapta.
Evet.
Biraz onlardan da bahsedebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi öncelikle OSARK Kongresi'nin İstanbul Medeniyet Üniversitesi ev sahipliğinde yapılacağını haber almıştık ve düzenleme kurulunda tarih bölümünden hocalarımız vardı. İşte Selim Hoca, İsmail Hakkı hocalarımız vardı. Oturumlar planlanırken aslında başta hesapta olmayan bir oturum ismiyle yine kitaba da adını veren bir başlıkta Canlı Bilimleri Tarihi ve Felsefesi başlığıyla bir oturum, aslında tek bir oturum yapmayı önermiştik, planlamıştık. Bir özet hazırladık ve bu kabul de edildi. Sonra çağrıya çıktığımızda bol miktarda akademisyen arkadaşlarımızın teşebbüsü oldu. Sağ olsunlar, teveccüh gösterdiler ve biz bir gün boyunca 3 oturum yapmak durumunda kaldık. Yani biraz alan açılmış oldu burada. Bu bildirilerden yüksek lisans doktora öğrencileri bildirilerini başka yerlerde yayınlamak durumunda oldukları için onlar kenara çekilmek durumunda kaldılar. Fakat akademisyen arkadaşlar bir kitap hazırlığına girişmeyi zaten istiyorlardı. Oturumlarda kitaplaşırken aslında biz kısa bir süre sonra bir işte kitap macerasına başlamış olduk. 7 tane farklı bölüm var içinde, benimki de dahil olmak üzere. İkiye tabiat ve tıp nereden geliyor? Bunları böyle gruplamaya veya bir kategorizasyona tabi tuttuğumuzda bir kısmının tabiat bilimleri, bir kısmının da tıbbi bilimler veya tıp diyebileceğimiz alanda olduğunu gördük. O yüzden kitabı iki ana bölüme ayırdık. 4+3 şeklinde toplamda 7 bölümden oluşuyor. Ve her biri farklı işte üniversiteden gelen farklı seviyedeki bir yazarlı ya da çok yazarlı bölümler var kitapta göreceğiniz üzere. Hazırlarken de pek çok şey öğrendiğim, okurken zevk aldığım, dinlerken zaten çok merak uyandıran konulardı benim için. İlgimi çeken bölümlerdi.
Emeği geçen tüm hocalarımıza buradan selam ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık. Peki, şimdi ben kitapçıda dolaşıyorum. Derken bu kitabı gördüm. Tıbba biraz merakım var. Sağlıklı yaşam, tabiat, yani tabiat, doğa ve orada işte bize hep öğretilen Lokman Hekim, hani işte her türlü şeyin, derdin devası vardır tabiatta, doğada.
Hı hı.
Dikkatimi çekti, bilmiyorum işte içerik öyle mi? Sonra alt başlığına baktım, Osmanlı'da Canlı Bilimleri, Osmanlı.
Tamam, şimdi kafamda bir şeyler oturmaya başladı ama buradan okuyucularımıza kitabın muhtevasını anlatalım. Bir de tam olarak kimlere hitap eder eser, onu da sizden dinleyelim.
Aslında bu tarz, bunu tırnak için herhalde söylemek gerekir. Akademik gayelerle ya da akademik gaye gözetilerek hazırlanan kitaplar çoğunlukla belirli bir okuyucu kitlesine hitap ediyormuş gibi görünür. Fakat biz bunu kitaplaştırırken bu şekilde bir şey düşünmedik. Genel okuyucu kitlesine de hitap etmesini ve bizi okuyan hemen herkesin sokaktaki insandan akademisyenine kadar bir şeyler bulabileceği veya bir şeyler öğrenebileceği, bir bilgi edinebileceği bir kitap olmasını dilemiştik en başta. Yalnız şöyle bir şey de yok içerisinde. Yani ben bu kitabı okursam işte şu hastalıklara deva, derde derman, çözüm bulabilir miyim? Bunu iddia edemem en azından bu kitap için. Ama şunları söyleyebiliriz. İşte Osmanlı döneminde çekirgeler sebebiyle bir kıtlık baş gösteriyor ve devlet olarak bir imparatorluk son yüzyılını yaşarken bunun ekonomik, işte ticari, ekonomik, siyasi ve bir takım sağlık sorunları, tarım politikalarıyla ilgili pek çok sorunlar var. Bununla nasıl baş ettiğini görmeyi gördüm hem bildirilerde hem de arkadaşlarımızın yazdığı kitap bölümünde. Çünkü şu an için biz böyle bir şeyi sanıyorum Cumhuriyet tarihinde yaşamadık ama yarın öbür gün yaşamayacağımız anlamına gelmiyor. Yani bu bakımdan geçmişe baktığımızda atalarımızın karşılaştığı doğal ya da tıbbi bir takım problemlerle nasıl baş ettiklerini gördüğümüzde buradan günümüze dair bazı çıkarımlar yapmamız mümkün. Aslında Covid-19 salgınından sonra böyle bir çalışma yapılmıştı ve online ya da işte çevrim içi süreçlerin sonunda hepimiz yüz yüze ilk kez böyle bir programda buluşmuştuk. Şeyde düşündüm sonrasında, acaba tarihteki veba salgınlarını çalışsaydık da böyle bir kitap yapsaydık o da işimize yarar mıydı diye. Çünkü evet, 1000 yıl önce insanlar veba salgınıyla nasıl baş etti, o dönemde neler yaptılar, bu sorunu nasıl çözmeye çalıştılar. Buradan belki günümüze dair bir takım çıkarımlar yapmak mümkün olur diye. Çünkü şu anki bilgi birikimimiz, teknolojik imkanlarımız çok daha fazla. Bazı sorunların kolayca üstesinden gelebileceğimizi zannediyoruz. Dediğim gibi kitapta tarımla ilgili, ziraatla ilgili veya tıpla ilgili, verem aşısıyla ilgili pek çok çalışmanın olduğunu, efendim dille ilgili, dil bilimle ilgili, Galatlarla ilgili bir bölüm yazdı bir arkadaşımız. Kendi adıma söyleyecek olursam bir tıp tarihçisi, bir bilim tarihçisi veya biyoloji tarihçisinin faydalanacağı bir kitap olduğunu ama Orta öğretim ve üniversite seviyesindeki okuyucuların da faydalanabileceği bir kitap olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böyle bir kitap.
Eyvallah. Efendim yani öyle işte nezle oldum, acaba kadim tıpta öyle bir şey var mı kitabı değil.
Değil.
Daha toplumsal, daha coğrafi, bizim tarihimizde yaşanmış bazı nokta atışı durumlara işte bizim ecdadımız nasıl yaklaşmış, nasıl çözümler üretmiş, bunlara dair bir eser.
Evet.
Aslında tam anlamıyla tıbba yakınlık duyan ama beraberinde tarih ve felsefeye de ilgi duyan herkesin okuyabileceği bir kitabı aslında konuşuyoruz böylelikle. Hocam sizin şu ana kadar yapmış olduğunuz başka çalışmalar da var. İsterseniz biraz da onlara değinelim. Böylelikle çalışma sahanıza dair de daha somut bir düşünce ortaya koymuş oluruz. Sonra da bugüne dair bir soru soracağım size.
Olur. Bu kitap derleme bir kitaptı. Burada editörlük görevini üstlendim. Bir bölümde, son bölümde katkıda bulunmaya çalıştım. Çok da güzel yazılar vardı. Onu tekrar tekrar söylemek isterim. Arkadaşlarıma da buradan teşekkür etmek isterim. Bu kongreden birkaç ay sonra ben ikinci doktora tezimi savunmuştum. İhsan Fazlıoğlu Hoca'nın yönetiminde bir doktora teziydi bu. Felsefe, Türk İslam felsefesinde İbn Sina'cı gelenekte ya da Aristotelesçi gelenekte bitkiler üzerine çalışmıştım. İşte orada Antik Yunan'dan başlayarak Orta Çağ İslam medeniyetinde bitkisel fenomenlerle ilgili ya da bizim şimdi adına bitki dediğimiz bitkiler alemi kategorisinde yer alan ama bunun yanında mantarlar aleminde dahil edebiliyoruz günümüz sistematiğinde. Bu organizmalarla ilgili bir çalışma ya da bitkilerin tarihiyle ilgili bir çalışma vardı. Bu farklı bir kitap evinden Kisve-i Taba büründü bir kitap olarak da çıktı. Bitki Biliminin Kökenleri diye. En son çalışmam diyebileceğim şey. Böyle bir kitap çalışmam var. Burada botanik tarihine aslında ışık tutmaya çalıştım ve içinde çeviri metinler var. Arapçadan, Latinceden çeviri metinler var. Şu an itibariyle söyleyebilirim ki sadece Türkçe'de değil, İngilizce'de de İbn Sina'nın Kitab-ı Nebatı henüz İngilizce'ye de tercüme edilmedi. Bu bakımdan da günümüz dillerinden Türkçe'ye çevrilmiş olmasını ben aslında bir kazanç olarak görüyorum bu son kitabımda. Aslen botanikçi olduğum için onun tarihiyle uğraşmak biraz daha bana yakın geldi. Yakın zamanda da farklı çevrim içi söyleşiler veya sohbetler, davetleri geliyor. Buralarda da artık bu bitki biliminin ya da botaniğin Felsefesine biraz daha odaklanmaya çalışıyorum. Yani günün sonunda biz aslında şunu söyleyeceğiz büyük bir ihtimalle: insanlar birer organizma, evet hayvanlar da birer organizma, bitkiler de birer organizma ve biz yeryüzünde yaşayan insanlar olarak tüm diğer organizmalara hak ettikleri ilgiyi ve saygıyı göstermek durumundayız ki biz de biz olabilelim. Yani insan olmanın yolu biraz da bitkiyi bitki, hayvanı hayvan olarak kabul etmekten, görmekten, tanımaktan geçiyor. Bunu söylediğimizde ontolojik bir sıfırlama değil, yani bitkiyi insan derecesine çıkaralım, bitkiler tüm insanlardan önemlidir demiyoruz, böyle bir şey söylemiyoruz kesinlikle. İnsan yine önemli. İnsanın nasıl önemli olduğuna işaret ederken bitkilere bakmak gerektiğini söylüyorum aslında şu anda. Yani bizim için bitkiler önemli, bitkiler önemliyse hayvanlar kesinlikle önemli. Kaldı ki insan bizim için çok önemli. Hele günümüzde bunun en çok aslında herhalde uluslararası arenada eksikliğini hissettiğimiz durum bu. Bir insan karşısındakini insan olarak görmediğinde neler olabileceğine şu an daha yakından şahit oluyoruz. Yani böyle bir ön kabulle başladıklarında yeryüzünde kesin bir adaletsizlik ortaya çıkmış oluyor maalesef.
Maalesef. Peki şu an çok üzerine titrediğiniz, önemsediğiniz bir çalışma var mı hocam bizimle buluşmayı bekleyen?
Kitap olarak aslında lisans sonrasından çalıştım, yani yaklaşık 20 yıldır ürettiğim makaleleri bir araya getireceğim likenlerin tarihiyle ilgili bir kitap yazmayı düşünüyorum. Yarıda kaldı henüz, bir takım sağlık sorunları sebebiyle üzerine düşemedim. Ama bir de canlılarla ilgili ya da canlılık düşüncesiyle ilgili diyebileceğimiz bir çalışma daha var. Onu bir başka arkadaşlar farklı bir yayın evinden söz ya da işte bir anlaşma yaptılar. Oraya verilmiş bir sözüm var. Yani çalışmalarım önümüzdeki dönemde canlılık üzerine ve likenlerin tarihi üzerine olacak. Ama ondan sonra sırada büyük bir ihtimalle botanik felsefesi diyebileceğim bir alan olacak eğer sağlığım el verirse, işler yolunda giderse.
İnşallah.
İnşallah.
Peki hocam geldik son soruya ama öncesinde var mı eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Yani tekrar herhalde söylesem iyi olur diye düşünüyorum.
Buyurun.
Bitkiler önemli. Bitkiler niçin önemli? Biz insana önem vermeliyiz. Özellikle bu büyük bir ihtimalle yine felsefenin, bilim tarihinin ortaya çıktığı topraklar bu topraklar olduğu için ve şu an bu topraklarda biz yaşadığımız için biz bu işi tekrar bittiği yerden başlatmak durumundayız diye düşünüyorum. Tarih, felsefe tarihi bize bu misyonu veya bilim tarihi bize bu misyonu yüklüyor. İstesek de istemesek de. Dolayısıyla bizim yeni dünyanın, içinde yaşadığımız dünyanın sorunlarına birer cevap, birer mukabele ya da birer adil bir selamet düzeni getirmek için insanı insan gibi, hayvanı hayvan gibi, bitkiyi bitki gibi görmek adına Hayvanları da bitkileri de farklı canlı gruplarını da oldukları yerde oldukları şekilde kabul edecek bir ontolojik felsefi bir düzleme ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Bunu özellikle altını çizerek söylemek isterim. Bu ve benzeri kitaplarda biz geçmişimizde acaba neler yaptık, bu soruların cevaplarını aradık. Bulduk ya da bulamadık, bu okuyucunun takdiridir. Ama umuyoruz ki diğer arkadaşlarımıza bu ve benzeri kitaplar örnek olurlar. Çok daha iyilerini yine yazarlar diye ümit ediyorum.
Çok özel bir alanda çalışıyorsunuz hocam. Yani İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ndeki Edebiyat Fakültesi'ndeki arkadaşlarımız çok şanslı. Onu söylemeden geçmeyeyim. Ben açıkçası diğer çalışmalarınızı da inşallah inceleyeceğim. Bu alanla ilgili de ne kadar eksik olduğumu anlamış oldum vesilenizle ama önemli bir alan. Bu alana ben de bir yoğunlaşacağım inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Geldik efendim, az önce öğrencilerinizden bahsettim. Belki onları da tavsiye ettiğiniz, bize de tavsiye edeceğiniz böyle okumalık, dinlemelik, seyretmelik tavsiyeleriniz olur.
Biraz yani öğrencilerime tavsiye edebilir miyim? Orayı çok düşünüyorum çünkü artık karşımızda yeni bir kuşak var ve ben biraz da Orta Çağ ve sonraki dönemlerde çalıştığım için bazı konularda daha klasik kalıyor olabilirim ya da tırnak içinde belki daha yeni kuşaktan kopmuş gibi kalabilirim belki ama dinlemek, mesela Barış Manço dinlerim. Müzik olarak çalışırken dinleyebiliyorum. Aynı zamanda bilgisayar başında çalışırken Zeki Müren gibi, Barış Manço gibi isimler
Zaten bu saydığınız isimler
benim için evet.
zamanı aşan isimler.
Yani evet, birer klasik türkü istersen Neşet Ertaş gibi.
Şu an gençler de dinliyor bunları. Çok.
Yani bunlar tabii çok belki klişe gelecek ama beni çalışırken, çalışma esnasında motive, yani bir gürültü gibi gelmiyor.
Estağfurullah.
O esnada ben dinlerken çalışabiliyorum. Bu kitap yazılırken de zaten böyle isimleri dinledim.
Hı hı.
Okumalık, bu kitabı okusunlar. <laughs> Başta bu kitabı okusunlar diyebiliriz.
Ben de aynı şeyi tavsiye edecektim hocam.
Okunması iyi olur diye düşünüyorum böyle bir kitabın en azından. Ama bir Yüzüklerin Efendisi tabii roman alanında çok sevdiğim bir kitap.
Hı hı.
Günümüze dair pek çok çıkarım yapabileceğimiz fantastik romanlardan bir tanesi benim için. Bunları ancak tavsiye edebilirim herhalde.
Seyretmelik olarak da o zaman Yüzüklerin Efendisi'nin sinemaya uyarlanmış halini mi söyleyelim?
Tabii yani
Onunla ilgili de uzmanlar, bu alanın uzmanları der ki en iyi roman uyarlamalarından biridir. Yani sinema tarihindeki en iyi roman uyarlamalarından biridir Beyaz Perde'ye.
Bilmiyorum. Böyle bir karşılaştırma yapmadım bireysel olarak. Ama otoritelerin görüşü bu yönde.
Doğrudur. Ben lisans yıllarında okumuştum o romanları, kitabı. Yüzüklerin Efendisi 3 ayrı kitap şeklinde okumuştum ve sinemaya aktarıldığında beyaz perdede yani bazı sahneleri nasıl canlandıracaklar ya da çekecekler bunları merak ederdim. Ve film arka arkaya 3 farklı yılda çıktığı için her yıl bir beklentiyle sinema salonlarına koştuğumu hatırlıyorum. Gerçekten izlerken çok etkilendiğimi söylemeliyim. Yani okurken ayrı, izlerken ayrı etkilendiğimiz hem işte roman hem film. O yüzden benim için bir numarada yer alabilir böyle bir klasik.
Çünkü zaten zor bir şey ya hocam. Yani bir roman, romandaki tasvirler, yani o romanın ne kadarı beyaz perdeye aktarılabilir?
Doğru.
Bu her zaman tartışılan bir şeydir. Yani bir tiyatro oyununun ya da bir romanın ya da bir hikayenin beyaz perdeye aktarılma süreci zor. Çünkü hepsi ayrı sanatlar bunlar. Demek ki istenince olabiliyor. Tabii eser de buna izin verince, müsaade edince olabiliyor demek ki. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yani çok önemli bir tabii eser bu.
Çok sağ olun.
Hem alanı itibarıyla hem emeği geçenler itibarıyla çok önemli. Siz okumalık olarak tavsiye ettiniz ama ben bir kez daha, belki ekranlarının başına yeni geçen seyircilerimiz vardır. Efendim bu editoryal bir çalışma. Pek çok hocamızın emeği var ama İstanbul Medeniyet Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden Doçent Doktor Mustafa Yavuz hocamla konuşmuş olduk bu eseri editörü olarak. Tabiattan Tıbba Osmanlı'da Canlı Bilimleri kitabı. Benim de bu hafta size tavsiye edeceğim bir okumalık efendim. Hocam geldik bu sohbetin sonuna. Ben isterim ki yeni çalışmalarınızla da inşallah buluşalım.
<laughs> İnşallah, inşallah.
İnşallah bu sözü aldım. Efendim inşallah yeni bir Ketebe'de görüşünceye dek kitap kokusunun hiç eksik olmadığı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.